Hey arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir kere tekrar oyunu yaparsak mega geliyor arkadaşlar. Mega açacağız. Arkadaşlar sesim biraz kötü olabilir. Çünkü üç gündür hastayım. Bugün üçüncü günü. Ama şimdi ateşim falan düştü. En son ölçtüğümde otuz yedi virgül birdi. Ama otuz sekiz virgül sekize çıkmıştı. O zaman direkten arkadaşlar birinci olalım ve tekrar oynayalım. Neredesin oğlum? Neyse sen istemiyorum. Ha, tamam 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 tamam. Aynen. Evet, pistimiz değil mi? Sesim çok kötü oldu lan. Ne yapıyorsun? Lan oğlum ya. <clears throat> Sesim gitti lan. Orada ulti kullanmam lazımdı. Arkadaşlar şimdi hemen birisini ölüp maçtan çıkalım. Çünkü tekrar oyna dedik. Abi öldür beni. Okey. Arkadaşlar geliyor mega. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ilk önce şunu alacağım. kırk bir. Çok güzel. Şunu bele verelim hemen. Tamam. Mega. Oo, ne geliyor? Altı. Yıldız gücü. Güzel. İki, bir tane yıldız gücü. Bir tane yıl aksesuar. Okey. Güzel. Gayet iyi şeyler çıktı. Mega'ya yine yakınız. Sonra arkadaşlar ben bir kademe kalıp şey yine video açarım ama şimdi değil. Güzel. Güzel şeyler çıktı vallahi. Şu Rico'nun aksesuarı ne işe yarıyor? Oy. Bu güzelmiş lan. Şu beli şey yapabiliyoruz mu? Oy. Tamam, belimiz de yedi level. Ve bu ne? Hiper oyu.
Oğlum, en istediğim şey geldi lan. Hiper ayı. O zaman arkadaşlar Hiper ayıyı ve Rico'nun aksesuarını test edelim. Ben yani Mega'dan bir karakter hissi geldi ama olsun. <coughs> İlk Nita. Hayır ama ya. Abi yıldız gücünü test edemedik ki. Olsun. Ben bir Rico ile deneyeceğim. Zaten yıldız gücünü bilenler bilir. Nerede lan Rico? Oğlum Rico yok. Gözüm mü kör lan benim, şuradaydı. Allah. <coughs> Ah. Gıcık tuttu yine. Saat kaç arkadaşlar? Saat sekiz kırk beş geçiyor. Vay canına. Kemal Sunal efekti koysam mı? Biz öyle Şimdi ben böyle durarsam ben iyileşiyorum değil mi? Ama canım az. Ve zaten aksesuarla aksesuarı kullanmam lazım. Abi. Çok güzel gitmiştik ama ya. Neyse tekrar oynayacağım ben. Arkadaşlar bu videoyu sizden yani iki aks bir aksesuar bir tane yıldız gücü çıktığı için hmm, beş like. Ay on like. Bence en iyisi. Sana vurar. İşe yarar mı? Yok. Oha. Çok güzel ya. Canım azaldığında güzel bir şey. Bakayım.
Yoksa ben bir şey. Sakin ol. Ne bana vurmayacaksınız. Güzeldir birincilik. Şimdi ben yedi level oldu ya, bir test edeyim ya. Abi şu Zula aksesuarımı çok istiyorum ya. Çok güzel aksesuar Zula. Keşke bende de olsa. Daha karakter max değil, Zula olacak ya. Karakter maxlandığında bana yıldız gücü çıkıyor. Hadi bakalım.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Ha, vuruşları şey yap.
The Gold Arm Gang says hi. You got me.
Abi ya tek odam ben miyim ya? Neyse tekrar oynayalım. Bu saatte de hiç kimse oyunda olmuyor ha. Bir de Surge ile girsem var ya öf. Hayatta girmez bulmaz. Hatta bu maçtan sonra deneyeceğim lan Surge ile. Sen buradasın değil mi? Bakın nerede bu? Nerede lan? Bulamam mı sandın? Oğlum bir vuruşluk canı kaldı ya. Oy. O kutuya gitmeyecektin karşım.
Mom never misses.
Sakin. Bey.
Geleceğim mi kanka? Abi kim olurum diyorum, bana saldırıyorsun ama. Neyse. beş kupa daha geldi. Arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. <coughs> Lan ne çıkardıklarımızı tekrar hatırlayalım. Hiper ayı. Ondan sonra neydi? Ha, Rico'nun aksesuarı çıkmıştı. Şöyle göstereyim. Rico nerede? Rico yok. Ha, buraymış. Banger, Banger. Şu aksesuar çıktı arkadaşlar. Tamam. O zaman <coughs> videoyu bitireyim ben. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ben nerelere gidiyorum ya? Lan kırk dokuz taşı harcadık. Gece cadısı Mortis var ama benim yirmi beş taşım var. <laughs> Gece cadısı Mortis'i çok istiyorum ben. En sevdiğim kostüm. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.